Arkadaşlar herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün yeni bir ürün incelemesiyle sizlerleyim. Fakir üç Touch olarak artık üç Touch, üç dokun neyse <laughs> öyle çevirelim. Ee, bakım seti olarak geçiyor. Şöyle <clears throat> kulak burun kılı te- temizleme, kaş ve favori şekillendirme cihazı. Ee, ürünü BİM'den elli dokuz doksana satın aldım. Şöyle bir inceleyelim isterseniz. Ee, Babalar gününe özel aldım aslında. Şöyle bir adet makinemiz var. Şekillendirme için e, tarak da mevcut. Çıkıyor bu sanırım. Çıkıyor, evet. Şöyle döndürerek falan açıyorsunuz. E, diğer başlıkları var. Bu burun kılı için. Bu kaş düzeltme. Bir adet pilimiz. Şunlar da kaş düzeltmenin ucuna takılan aparatlardı sanırım. Bunlarla ilgili de işlem yapabiliyorsunuz ve temizleme fırçası. Kutumuz bu şekilde. Şöyle Türkçe açıklamamız var, bir adet okuyalım isterseniz. üç farklı başlık: burun, kulak kılları için yaralanmayı önleyen güvenli başlık, favori, sakal, ense ve boyun kılları kesme ve şekillendirme başlığı, kaş kesme şekillendirme başlığı, paslanmaz çelik bıçaklar, yıkanabilir, bir adet A A pil ile çalışabilme, pil dahildir, sessiz çalışma, temizleme fırçası. Şu şekilde arka pil kısmı açılıyor. E, şarjlı pil kullanmayınız diyor. Alkali pil kullanın diyor. E, aksi takdirde kullanma e, gücünün düştüğünü söylüyor e, kullanım kılavuzunda. Şöyle bir göz gezdirmiştim ben. E, önce hani her ne kadar okumasak da e, önemli bilgiler gerçekten kullanma kılavuzunda veriliyor. E, bunları da göz önüne bulundurmak lazım. Şöyle pilimizi de taktık. Evet, oldukça güçlü çalışıyor. E, pilin bir markasını duymadım ben ama daha önceden hani fakir. E, malzeme kalitesi falan e, güzel.
Şöyle e, aldığınız yere isterseniz kaşede bastırabilirsiniz veya fişin de fotokopisini çekip e, saklayabilirsiniz. Garanti konusunda da bir sorun olacağını sanmıyorum. E, zaten yetkili servis ağı da tüm Türkiye'de var diyebiliriz. Yani tüm Türkiye'de var tabii ki. Zonguldak, Yalova olsun, Tokat. E, tabii bunları okuyarak sıkmayayım sizi. E, düşünen olursa BİM'lerde bulabilirsiniz. Ben birkaç mağaza gezince bulabildim. E, BİM mağazalarına bakabilirsiniz. E, oldukça bunlar da iş görüyor. Yani tabii küçük işler için ama hani yine de e, faydalı bir ürün. E, kendinize çok çok iyi bakın. Babalar gününüzü şimdiden kutluyorum. Sevgiyle kalın.